Vücudundaki iltihap nedeniyle böbreklerini kaybetme noktasına gelen bir kadın tam 2 yıl boyunca doktor doktor dolaştı ama çareyi bir dişçide buldu. Görünürde bir şey yoktu ama sorun dişlerindeymiş.
Tam 2 yıl boyunca hastalığının sebebini aradı. Böbreklerine, hatta tüm vücuduna yayılan iltihabın sebebini.
Ümit Hanım 2 yıldır böbrek ağrısı şikayeti çekiyordu. Gezmediği doktor kalmadı. En sonunda dişçiyi tavsiye ettiler kendisine. O da dişçiye geldi ve bakın sonra ne oldu?
Benim böbrek sıkıntılarım vardı. Hem böbrek ağrısı hem de kanda iltihap vardı. Tahlillerim, böbrek tahlillerim hep kötü çıkıyordu. Bunun nedir sebebi diye araştırıyordu nefroloğum. Birçok tahlil, tahlil, tahlil. Sonra da bana dedi ki sizde bir şey göremiyorum ama siz bir önce dişçiye gidin dedi. Dişlerinizi kontrol ettiriyor musunuz? Ben esasında her zaman kontrol ettirirdim, gidiyordum dişçiye ama tabii yani diş tomografisi çekilmemiştim.
Dışarıdan bakıldığında dişleri normal görünüyordu. Aklına hiç diş hekimine gitmek gelmemişti. Ancak oturduğu o koltuk onu yeniden sağlıklı günlerine döndürdü.
Halbuki görünürde hiçbir şey yoktu. Gayet iyi görünüyordu. Ama işte köklerde iltihap varmış. Onun için insanlar esasında 6 ayda bir mutlaka diş kontrolü yaptırması lazım. Bu çok önemli.
Aslında diş çürümesi ya da iltihap birçok hastalığa davetiye çıkarıyor. Kalp krizi ve böbrek rahatsızlıkları bunların başında.
Biz rutin olarak işte iltihaplı gördüğümüz, problemli gördüğümüz yerlerin tedavilerini yaptık. Daha sonra hastanın ihtiyacı olan diş eksikliğinden problemi vardı. Bununla ilgili yeni bir teknoloji olan, yani dişlerin çekildiği anda implantların uygulanması ve aynı anda da hastaya diş protezlerin akşama doğru takılması işlemini uyguladık.
İlerleyen teknolojiyle 4 yıldır çile çeken hasta hem yeni dişlerine kavuştu hem de böbrek ağrılarından kurtuldu.
Diyabet hastaları, şeker hastaları, yani kalp problemi olan hastalar, yani vücudunda problem yaratan bütün şeyler, böbrekle ilgili problemi olan hastalar, enfeksiyon, biz bir yere gittiğimiz zaman örneğin dişlerinizle ilgili bir problem olur. Hasta da der ki ben aylardır antibiyotik kullanıyorum, boğazımdaki enfeksiyon geçmedi. Hastayı bir muayene edersiniz, bakarsınız ki ağızda bir sürü enfekte odaklar var. Bunların olduğu yerde boğazınızdaki iltihabın zaten iyileşmesi beklenemez.